Kuluçka var günlük. Bunda ise arkadaşlar bal var. Şimdi şuna bakalım beraber. Bakalım yavru durum nasıl? Evet. Gayet güzel arkadaşlar. Bir kısmı yeni çıkmış, bir kısmı evet arkadaşlar çıkacak inşallah. Arkası da aynı şekilde. Ey maşallah. Hadi bakalım. Evet, anayı arkadaşlar sanki böyle boyamak değil de badana yapmışım. <laughs> Evet arkadaşlar, olacak bir şey, üstüne boyadım. Önemli değil. Burası arkadaşlar güzel. Günlük ve kapalı halde yumurtaları var. Çevireyim şöyle koyayım arkadaşlar. Evet, bu ara artık kurcalamak istemez. Yeterli. Evet maşallah. Yani.